Para gözmüşsün ya.
Saçmalıyorsun ya.
Hani senin banka hesaplarında çok yüklü miktarlarda paralar vardı. Paran
Herkese merhaba arkadaşlar. Sabahın Sultanı Seda Sayan'da Aslı ve Kayahan arasında çok büyük bir kavga vardı. Aslı Kayahan'dan 500 bin dolar ve bir ev bir de lüks araba istedi arkadaşlar. Yanlış duymadınız. Bu da Gamze'yi adeta çileden çıkardı. Gamze, bizim sülaleden para toplasan bu kadar para çıkmaz. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Senin amacın ne dedi. Kayahan ise adeta çok sinirliydi. Çünkü daha önceki sevgilileri ondan hiç para, hiçbir şey, hatta yüzük bile istememişlerdi. Ve bunu dile getirdiğinde Aslı adeta deliye döndü. Aslı, sen ne yapmak istiyorsun? Bana amacını söyle. Ben senin gerçek amacını şu anda gördüm. Sen benimle param için berabersin dedi. Aslı ise sen asıl gidiyorsun Iğdır'a, beni aldatıp geliyorsun. Ben kendimi garantiye almalıyım. Ben sonuçta bir kızım ve kendi geleceğime yatırım yapmam lazım dedi. Kayahan ise adeta çılgına döndü. Evet arkadaşlar, bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Fikirlerinizi yorumlar kısmından belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.